Kürt M M A dövüşçüsü Namo Fazıl, geçtiğimiz günlerde Karate Combat arenasında Brezilyalı rakibi Guilherme Bastos'a karşı etkileyici bir zafer kazandı. Maçın ilk anlarından itibaren agresif başlayan Namo, mesafe kontrolünü iyi kurarak güçlü low kickler ve hızlı yumruk kombinasyonlarıyla tempoyu belirledi. Bastos zaman zaman karşı ataklar denese de özellikle ikinci raundda Namo'nun baskısı belirgin şekilde arttı. Üçüncü raundda ise oyunu tamamen kontrol eden Namo Fazıl hem isabet oranı hem de pace üstünlüğü sayesinde hakemlerden split decision ile galibiyeti aldı. Namo Fazıl aslen Kürttür ve Finlandiya'da doğmuş olsa da spor kariyerini uzun süredir Kürdistan'da sürdürmektedir. M M A kökenli bir dövüşçüdür. Striking temelli stili, kickboks ve tam temaslı karate adaptasyonuyla birleşerek onu dayanıklı ve tehlikeli bir isim yapıyor. Profesyonel maçlarında büyük oranda galibiyet alan Namo, disiplinli kamp süreçleri, sert sparringleri ve güçlü savunmasıyla tanınıyor. Hem kendi köklerini temsil etmesi hem de uluslararası arenada başarıyla ilerlemesi onu Kürt spor camiasında hızla yükselen bir figür haline getiriyor.